Periyodik sistemde gösterilen bir kesitte bazı yöndeki değişimler oklarla ifade edilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Metalik özellik üç yönünde artar. Burada üç yönünde sağa doğru giderken ametallere doğru gittiğimiz için metalik özellik artmaz. Ametalik özellik iki yönünde. Yukarıdan aşağıya doğru inildiğimizde iki yönünde ametalik özellik azalır. Değerlik elektron sayısı iki yönünde artar. Değerlik elektron sayısı aynı grupta aşağıya doğru inildikçe değişmez. Bu yüzden yanlış. Çekirdek yükü üç yönünde artar. Evet, sağa doğru gittiğimizde atom numarasında bir artış olur. Atom numarasındaki artış da çekirdek yükünün artması anlamına gelmektedir. Bu yüzden D şıkkı bizim için doğru olur. Elektron sayısı iki yönünde azalır. İki yönünde aşağıya doğru indiğimizde elektron sayısı artmaktadır. Cevabımız D şıkkı olur. Elektron dağılımları verilen X, Y, Z atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? iki, iki ve iki oluyor olması hepsinin iki A grubunda olduğu anlamına gelmez. Buradaki Y bir helyumdur, yani sekiz A grubundadır. X ve Z, Z ise burada iki A grubu elementleridir. Yani üçü de aynı grupta değillerdir. Bu yüzden tümü toprak alkali metali değildir. Atom hacimlerine baktığımızda katman sayısı arttıkça atom hacmi artar. Üçüncü katmandaki X'in atom hacmi en fazla, sonra ikinci katmandaki Z, Y'nin ise birinci katmanda olduğu için atom hacmi en azdır. Bize doğruyu sordukları için cevabımız yalnız üç B şıkkı olur. Periyodik sistemde halojen grubu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Halojen grubu derken yedi A grubu olduğunu ifade etmektedirler. Son katmanlarda yedi elektron vardır. Doğru. yedi A grubu olarak adlandırılır. Doğru. Grupta aşağıya doğru inerken elektron alma isteği artmaz. Tam tersine biz aynı grupta yukarıya doğru gittiğimizde yedi A grubunun elektron alma isteği artar. Bu yüzden yanlış. Grupta aşağı doğru inerken hacim artar ve bu yüzden de katman sayısı artmakta. İlk element ikinci periyotta başlar. Çünkü birinci periyotta sadece hidrojen ve helyum vardır. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı olur. Periyodik sistemde yerleri belirtilen atomlar için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Burada T'ye odaklanalım. T bizim için bir ametaldir. Çünkü T elementi bir hidrojendir.
iki A grubundaki X bir metaldir. yedi A grubundaki Y ve Z ise birer ametaldir. Atom hacmi en aşağıda, en soldaki X'in en büyüktür ve X'in atom hacmi T'den büyüktür çünkü daha alt periyotta, bu yüzden doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi birinci katmanda olduğu için en büyük olan T'dir. Yani hidrojendir, doğru. Metalik özelliği en büyük olan T elementi değildir. Çünkü T zaten bir metal değildir. Y, Z yedi A grubunda olduğu için halojendir. Atom numarası en büyük olan en aşağıda en sağdaki olan Y'dir. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı olur. Yukarıda birinci iyonlaşma enerjileri belirtilmiş. Üçüncü periyottaki bazı elementler için yargılarından hangileri doğrudur? Bu elementlerin üçüncü periyotta olduklarını söylemişler. Mavi olan noktalarına grup numaralarını yazarsak üç A, dikkat edelim çizgiden hiç elimi kaldırmadan beş A, altı A, yedi A, sekiz A şeklinde sıraladım. Üçü de ametaldir. X iki A grubunda olduğu için X iki A grubunda olmasından dolayı bir metaldir. Yani üçü de ametal değildir. Bu yüzden birinci öncül yanlış. Y beş A grubundadır. Doğru. Sağa doğru gidildikçe atom hacmi küçülür. O zaman en sağdaki Z'nin atom hacmi en küçük, en soldaki X'in ise en büyüktür. Doğru. Z periyodun son elementidir. sekiz A grubuna karşılık geldiği için doğru. Cevabımız iki, üç, dört D şıkkı olur. Periyodik sistemle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe bir A grubundan sekiz A grubuna doğru gidildiği için değerlik elektron sayısı artar. Aynı grupta bulunan elementlerin değerlik elektron sayıları genellikle dediği için doğrudur. Örneğin iki A grubundakilerin değerlik elektron sayısı ikidir. C şıkkında yine soldan sağa doğru gidildikçe diyor. Sağa doğru gidildikçe ametallere doğru gidiyoruz. Ametallerin elektron verme isteği yoktur. Bu yüzden azalır denmiş, doğru. Alkali metallerle alakalı D'de soru sormuşlar. Alkali metallerden soy gazlara doğru gidildikçe, yani sağa doğru gidildikçe elektron ilgisi genellikle azalır. Yanlış. Çünkü ametallerin elektron ilgisi daha fazla ve bunlar sağ taraftadır. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektron verme isteği genellikle artar. Aşağıya doğru inildikçe metalik özellik artar. Metalik özellik arttığı için de elektron verme isteği artar. E de doğru. Cevabımız D şıkkı olur.
X on iki, Y on beş atomları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X on ikinin katman elektron dizilimi iki sekiz iki, Y on beşin de katman elektron dizilimi iki sekiz beştir. Yani buradan şunu anlıyorum. X benim için iki A grubunda, Y de benim için beş A grubunda. Yani bunlar üçüncü periyot oldukları için aynı yatay sıradalar. X'i iki A grubuna koydum. Y'yi beş A grubuna koydum. Ve sağa doğru gidildikçe yarıçap azalır. X'in çapı Y'nin çapından büyüktür. Doğru. Biri iki A grubunda olduğu için metal, diğeri beş A grubunda olduğu için ametaldir. Yani beş A grubundaki metal değildir. Y'nin değerlik elektron sayısı beş, X'in değerlik elektron sayısı ikiden fazladır. İkisi de ikinci periyot, üçüncü periyotta çıktılar. Bu yüzden D şıkkı doğru. Sağ taraftaki Y'nin elektron ilgisi daha fazladır. E şıkkı da doğru. Cevabımız B olur. A, B ve C elementlerine ait temel hal elektron dizilişleri şeklindedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu periyottaki bu elementlerin ikinci periyotta olduğunu bilmekteyiz. Nereden? Çünkü ikişer tane katmanları var. Her bir element ikinci periyotta. O zaman bu ikinci periyottaki elementlerden A üç A grubunda, B beş A grubunda, C de altı A grubunda. üç A, beş A ve altı A. Yani A solda, B sağda, C ise en sağda. Sağa doğru gidildikçe metalik özellik azalır. O zaman metalik özellik sıralaması bizim için doğru verilmiştir. Değerlik elektron sayısı en büyük olan altı olan altı A grubundaki C'dir, doğru. Sağa doğru gidildikçe birinci iyonlaşma enerjisi artar. Ama bir A'dan büyük üç A var. Sonra iki A, sonra dört A, sonra altı A ve beş A grubunun yer değiştiğini bilmekteyiz. Şimdi ben bu elementleri grup numaralarının altına sıralayacak olursam A üç A grubunda, B beş A grubunda, C de altı A grubunda. Yani en büyük olanın B olması gerekirken burada C verildiği için yanlış olur. Cevabımız bir iki, C şıkkı çıkar. Üçüncü periyotta bulunan X, Y, Z elementleri sırasıyla halojen, alkali metal, toprak metalidir. Bu elementlerin atom çaplarının artış sırası nasıldır? Halojen olan X benim için yedi A grubunda, alkali metal olan Y benim için bir A grubunda, toprak metali olan Z de benim için üç A grubunda. Bunları aynı periyotta sıralayacak olursam Y'yi en sola, sonra Z, X'i de en sağa koymam gerekir. Ve sağa doğru gidildikçe yarıçap azalır. O zaman yarıçapı en az olan X'tir. Bize de artış sırasına göre sorduklarına göre X, sonra Z, en büyük olan da en soldaki Y'dir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Sağa doğru gidildikçe yarıçap azalır. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı çıktı. Periyodik sistemde belirtilen ok yönünde genel olarak artmayan özellik aşağıdakilerden hangisidir? Ok yönünde ilerledikçe proton sayısı artar, kütle numarası artar, elektron verme isteği azalır. Çünkü elektron verme isteği kimin bir özelliğidir? Metalin bir özelliğidir. Sağa doğru gidildikçe elektron alma isteği artar. Yani elektron ilgisi ve elektron negatiflik artar. Sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artar. Bu yüzden metale ait olan bir özellik C şıkkı cevabımız olur. Sistemde yerleri belirtilen bazı elementler için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sodyum elementi bir A grubundadır, yani metaldir. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan flor değil, en yukarıdaki olan helyum olması gerekir. Atom hacmi en aşağıdaki katman sayısı en büyük olan kalsiyumdur. Elektronegatifliği. Bağ elektronların çekme gücü yedi A grubunun en üstündeki florda en fazladır. Değerlik elektron sayıları kalsiyum iki A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı iki, helyumun da son katmanında iki olduğu için onun da değerlik elektron sayısı ikidir. Yani değerlik elektron sayıları eşittir. Cevabımız B şıkkı olur.